Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Evet, ilk baskıya gazetelerle devam ediyoruz değerli izleyenler. Haberlerimizin ardından gazete başlıklarına bakacağız. Şimdi ilk olarak Fanatik gazetesi ekranlarınıza gelecek, başlıklara bakacağız, ardından fotomaçla devam edeceğiz. Fanatik gazetesinde seneye 5. yıldızla geleceğiz şeklinde Dursun Özbek'in açıklamaları başlık olarak kullanılmış. İnşallah önümüzdeki sene bu zamanlarda 5. yıldızı takacağız. Yine burada buluşacağız şeklinde konuştuğu yazıyor. Detaylara bakalım. Galatasaray Spor Kulübü Divan Kurulu Geleneksel Şampiyonluk Pikniği Florya Metin Oktay tesislerinde yapıldı. Dursun Özbek Yönetim Kurulu üyeleri, Divan Kurulu Başkanı, Divan Kurulu üyeleri, Spor Akademisi antrenörleri ve çok sayıda camianın önemli isimleri katıldı. Etkinliğin açılış konuşmasını Divan Başkanı Aykut Alp Derkan gerçekleştirdi. Ve bugün burada çok güzel bir kutlama için beraberiz. Hepiniz pikniğimize hoş geldiniz. İnşallah önümüzdeki sezon yine bu şekilde 25. şampiyonluk kutlamamızda yapmayı planlıyoruz şeklinde Dursun Özbek de kürsüde bu açıklamaları yaptı. Fotoğraf kareleri de yansımış gazete sayfasına. Şimdi devam edelim. Aslan'ın önceliği Fofana şeklinde de bir transfer haberi yer bulmuş. Başta Goretzka olmak üzere birçok dünya yıldızıyla görüşen Galatasaray'ın asıl hedefinde o var. Sarı Kırmızılar hem 25 yaşında olması hem fizik gücü ve temposu hem de farklı pozisyonlarda oyunun iki yönündeki etkisiyle Monaco'dan Fofana'yı orta saha listesinin ilk sırasına yazmış durumda. Bonservisi cep yakmasına rağmen Sarı Kırmızılar önceliği bu transfere demiş. Gazete detayları da yine yer bulmuş burada. Milli futbolcu bir kez daha Galatasaray'ın transfer radarına takıldı. Sağ beke Zeki Çelik başlığına bakalım. Okan Buruk'un öncelik verdiği pozisyonlardan biri olan sağ bekte de çok sayıda adayla görüşen Sarı Kırmızılar Roma'dan ayrılma ihtimali ortaya çıkan Zeki Çelik'e yöneldi. 27 yaşındaki savunmacı daha önce hiç olmadığı kadar Galatasaray'a yakın denilmiş. Zeki Çelik'in daha önce de Galatasaray'ın listesinde olduğu ancak mutlu sona ulaşılamadığı biliniyordu. Yine Galatasaray'la ilgili de detaylar var. 3 Temmuz'da sahaya iniyorlar. Yeni sezon hazırlıklarını 3 Temmuz'da Florya Metin Oktay tesislerinde yapacak Galatasaray. İlk etap kampı 9-18 Temmuz'da olacak. Avusturya'da gerçekleşecek. Daha sonra planlama bu şekilde devam ederken programda bazı güncellemeler yaşanabilir denilmiş. Sanchez 28 yaşında doğum günü kutlandı Sanchez'in de. Galatasaray'da sosyal medya hesaplarından Kolombiyalı stoperin doğum gününü kutlayan tebrik mesajı paylaştı.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan sürpriz hamle, Hojbjerg.
Geride bıraktığımız sezon önce transferde sonra Süper Lig'de tarihe geçecek bir mücadele veren Galatasaray ve Fenerbahçe yeniden karşı karşıya. Ezeli rakipler arasında yeni sezon öncesinde ilk büyük transfer savaşının fitili ateşlendi. Son iki sezonda orta alanda ciddi sıkıntılar yaşayan ve artık bu bölgeyi çok üst düzey bir isimle takviye etmek isteyen Galatasaray çok önemli isimlerle temas kurmuş durumda. Yusuf Fofana, Guido Rodriguez ve Sofyan Amrabat için girişimlerde bulunan Sarı Kırmızılıların son hamlesi çok büyük ses getirecek. Yönetim, Premier Lig ekibi Tottenham'da forma giyen Pierre-Emile Hojbjerg için harekete geçti. Danimarkalı yıldız, Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Jose Mourinho'nun listesinin ilk sırasında yer alıyor. Portekizli çalıştırıcı, Tottenham'da çalıştığı Danimarkalı yıldızın transferini ısrarla istemiş ve sarı lacivertli yönetim İngiliz ekibiyle masaya oturmuştu. Ancak Galatasaray'ın son hamlesinin ardından transferde dengeler değişebilir. Cimbom'un kısa süre içinde Tottenham'la ilk görüşmeyi yapacağı, Hojbjerg'in menajerinden de randevu alındığı gelen bilgiler arasında. İşte Batshuayi'nin Galatasaray'dan istediği rakam. Icardi'ye alternatif arayan Galatasaray'ın gündemine sözleşmesi sona eren ve serbest oyuncu statüsüne geçen Batshuayi girdi. 30 yaşındaki Belçikalı'nın sarı kırmızılı kulüpten istediği rakam ise ortaya çıktı. Mauro Icardi'nin 10 milyon euro kazandığını dikkate alan Batshuayi'nin temsilcileri Galatasaray'dan 5 milyon euro garanti ücret talep etti ve ayrıca bonservis ödenmeyeceği için imza parası istedi. Bu rakamı duyan sarı kırmızılılar pazarlığa bile oturmadı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, imza töreninde Batshuayi'ye ilgileri olup olmadığı yönünde gelen soruya 3-4 oyuncu alacağız gibi gözüküyor. Birçok isim yazılıyor, görüştüğümüz isimler var. Forvet için hazırlıklarımız var, Batshuayi ile ilgili düşüncemiz olmadı cevabını vermişti. Galatasaray'dan Ndidi'ye teklif. Galatasaray'da yeni sezonda Lucas Torreira'nın yanında orta sahada görev yapacak futbolcu için transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı Kırmızılılarda sağ bek ile birlikte orta saha öncelikli transferlerden biri. Sarı Kırmızılılar daha önce de gündeme gelen Wilfred Ndidi için harekete geçti. Galatasaray, Leicester City ile sözleşmesi sona eren ve çok sayıda teklif alan Nijeryalı orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak için elini çabuk tuttu ve ilk teklifini sundu. İtalyan basınından Nicolo Schira'nın haberine göre Galatasaray, Ndidi'ye 2027'ye kadar sürecek bir sözleşme teklif etti. Galatasaray'ın yaptığı sözleşme teklifinde ayrıca bir yıllık uzatma opsiyonu da yer aldığı belirtildi. Leicester City ile geçtiğimiz sezon Premier Lig'e yükselme başarısı gösteren Ndidi, 2017 yılından bu yana formasını giydiği İngiliz temsilcisinde 273 maça çıktı ve 17 gol, 17 asistlik performans ortaya koydu.
Zaha'dan Galatasaray kararı. Galatasaray'da geçen sezon transfer edilen Wilfried Zaha, 10 gol 4 asistle tabela yaptı ancak beklentilerin uzağında kaldı. İlk 11'den kesildiği dönemde ayrılmayı düşünen Fildişi Sahilli Yıldız'la uzun süredir West Ham ilgileniyordu. Galatasaray'da ilk şampiyonluğunu yaşayan Zaha kararını değiştirdi, West Ham'la iletişimini kesti ve takımda kalmaya karar verdi. Sosyal medyada daha önce tartıştığı taraftarlara pozitif mesajlar göndermeye başlayan Zaha, 3 Temmuz'da Florya'daki sezon açılışına katılacak şekilde planlama yaptı. Zaha'nın geçtiğimiz haftalarda taraftara verdiği cevap gündem olmuştu. Fildişili Yıldız, kendine yeni bir kulüp bul diyen taraftara, yeni bir ligde ve yeni bir ülkede geçirdiğim 4 aylık sakatlığın ardından forma girdiğim ve gol atmaya başladığım Ocak ayından itibaren garip bir şekilde yedek kaldığım gerçeğine bir bakalım mı? Yeterince uzun yazdığımı düşünüyorum cevabını vermişti. Zaha bu paylaşımını kısa süre içerisinde silmişti. Galatasaray'da Erden Timur yerine Hatipoğlu. Galatasaray'da gözler Sportif AŞ'ye çevrildi. Erden Timur'un ayrılma kararı almasından sonra 26 Haziran'da yapılacak şirketin genel kurulunda Sportif AŞ'nin yeni yönetim kurulu belli olacak. Sarı Kırmızılılarda daha önce Sportif AŞ yönetiminde yer alan İbrahim Hatipoğlu'nun başkan vekilliğine getirileceği öğrenildi. Başkan Dursun Özbey'in Abdullah Kavukçu ve Ömer Sarıgül gibi isimlere yönetimde yer vermesi beklendiği belirtildi. Barcelona olmadı, Galatasaray devreye girdi. Süper Lig'de üst üste ikinci kez şampiyon olan Galatasaray transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Ön libero'ya bir takviye yapmayı planlayan sarı kırmızılı takımın Real Betis'le olan sözleşmesi sona eren İspanyol Guido Rodriguez ile ilgilendiği öğrenildi. Barcelona'nın İspanyol oyuncuyla Xavi takımın başındayken anlaşma sağladığı ancak Alman teknik adam Hansi Flick'in bu transfere onay vermemesi nedeniyle Katalan ekibinin transferden vazgeçtiği öğrenildi. Bu sayede transferde Galatasaray'ın önünün açıldığı, Aslan'ın kısa süre içerisinde 30 yaşındaki futbolcunun menajeriyle temasa geçip sözleşme şartları hakkında bilgi alacağı ifade ediliyor. Tecrübeli futbolcuya La Liga'dan da teklifler olduğu belirtiliyor.